Merhaba canlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü izleyicilerimizden neredeyse hepsi kanala abone olmadan videolarımızı izlemekte. Eğer abone olduysanız gelin videoya geçelim. Merhaba, ben Akın. 29 yaşım var. Kendim ile yaşıt olan Arzu isimli bir kadınla evlendim. Arzu ile iyi anlaşırdık. Benden önce de evlenip boşanmıştı ama bu benim için bir problem değildi. Arzu 3-4 ay önce bir güzellik salonu açma kararı aldı. Yani işini devam ettirmek istedi. Ben de kararına saygı duydum. Bu işler için de beni çok yordu. Şunu al, bunu al, su borusunu yap derken ben de birkaç şey almak için tesisatçıya gittim. Tesisatçı benim arkadaşımın arkadaşıydı. Adı Ahmet'ti. Birkaç parça alet aldıktan sonra bana yardım etmesi için güzellik salonuna gelmesini rica ettim. Güzellik salonunda Arzu ve Arzu'nun arkadaşı Zerrin vardı. Ahmet'le içeri girdik. Arzu ve Zerrin ikisi de açık saçık giyinmişlerdi. Ahmet'le işleri yapmak için diğer tarafa gittik. Ahmet işleri yapa yapa Arzu'ya bakıyordu. Ben de fark etmiyormuş gibi yapıyordum. Ahmet işini bitirdiğinde kızlarla vedalaşmaya geldi. Arzu'nun sıcak davrandığını fark ettim. Ahmet'i uğurlamak için salonun dışına çıktım. Biraz sohbet ettik. Ahmet ise bana karımın kim olduğunu sordu. Ben de yalan attım ve Zerrin'in benim karım olduğunu söyledim. Allah'a şükür Zerrin iyi kıza benziyor ama Arzu çok kişiyle yatıp kalkmıştır dedi. Yanlış düşünüyorsun dedim ama Ahmet ben eskortu 100 metre öteden tanırım dedi. Vedalaştıktan sonra söylediği laflar beynimi kurcalamaya başladı. Ama düşündükçe de canım çekiyordu. Bazı işler kaldığı için tekrar yarın Ahmet'i çağırma kararı aldık. Tekrar geldi ve yine aynı şeyler yaşandı. Tekrar uğurlamak için kapının önüne çıktım. Dönmek için asansöre binerken kapıyı komşular açtı. Komşularla laflarken Arzu yine açık saçık kıyafetlerle geldi. Utandığım için komşu ile çabucak vedalaştım ve asansöre bindik. Asansörde Arzu'ya çok kızdım. Kızdım ama nedense bu durum hoşuma da gitti. Arzu ile eve gittiğimizde Ahmet iyi çocuktu, gözü yüreği temizdi dedi. Ben de Ahmet Zerrin hakkında ne dediyse aynısını Arzu'ya söyledim. Ve Ahmet de senin hakkında böyle düşünüyor dedim.
Bunları yaparken aynı zamanda üstümü değiştirip yatağa geçiyordum. Arzu da üstünü değiştirip yanıma geldi. Konuyu arkadaşlar getirdi. Tanıdığım her kadının kocası ve kaç tane sevgilisi varken sen bana açık giyiniyorum diye kızıyorsun dedi. Ben de tatlı bir dille ne demeye çalışıyorsun, sen de mi sevgili istiyorsun dedim. Naz yaptı, itiraf etmedi ama ben ilişkiye girince ağzından laf almayı başardım. Ahmet'i senin için ayarlayacağım dedim ve söylediğimi de yaptım. Madem karım böyle mutlu, bana saygı duymak düşer. Benim hayatım boyunca aldatma korkum vardı. O yüzden de aldatmasın diye bunu yapmak istedim. Hem bana derdini açık saçık söylediyse bana da yardım etmek düşerdi. Evlenmek için bir sınavdan geçmek lazım bence. Bir de övünerek anlatıyorlar böyle şeyleri. Her neyse. Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.